Adam dedi senin adam dedi çalışıyor.
Sen o zamanları Beşik'teydi.
İşbaşı yap dedi adam dedi çalışıyor.
Eniştediklerinde hala bu enişten okçular o bayramı da o zaman.
Para.
Anam işte o zaman
Parayı ver dedi. O 500 şilini tam. İşbaşı yapınca vereceğim dedim ya.
Bayramda Burcular'ın bir uşağına güreş ediyordu.
Gittim 500 şilini verdim oraya şeye, karıya.
Bunun kafası yere geliyor, bu bağırıyor.
Geldim defterimde yazılı.
Kimin?
Bu enişte
Ondan sonra gözümün önüne gelmiş o
Eniştem güreş ederken
güreş ederken Burcular'ın bir Abdullah diye bir çocuk vardı.
bir gün.
He.
Atın ayağı benim kucağımda, nalbat İsviçre'den geldi, atın Allah'a.
Ondan güreş ederken kafası yere geliyor. Yere toprağa. Gelince bayılmış orada böyle böyle olmuş.
Atın ayağı benim kucağımda koca atın ayağı. Ondan sonra
Hep bunu sonra ben bayrama gitmedim o gün.
benim defter kalmış masanın üzerinde.
Anam hastalandı. Yemekleri hazırladı.
Hesap defteri alacak, verecek hepsi şeyde.
Gitmiş arasına. Ben bağırıyorum anam ben.
Yazılı orada.
Bu nazik gibi bize bayrama geldi.
Orada bakıyor bu. Yaşar'ın da ismi var.
Bunlara yemek veriyorum ben evde. Anam yok. Akşam bu saatler oldu.
Ben orada şey atın ayağı kucağımdayken bana şaka söylüyor zannettim.
Bir de anam eve geldi. Bayramcıda gitti.
Geldi Ya dedi benim de ismim var o defterde dedi.
Hemen Alema'ya yolladılar. Ay, bayram, bizim bayram bunu akşam sen oldun gece.
Benim nereden sana borcum var dedi.
Şey bayram günü olmuşum ben.
Aha bizim bayram günü oldu.
Bak şimdi bir kere.
He,
Benim de
Yemekleri
bir ara kaybolmuş anne.
sana benim de ismim var orada dedi.
Yemekleri hazırladı. Anam evden kayboldu.
Sen borcum olduğunu dedim bilmiyor mu?
Kimse yok. Anamı arayan yok. Gitmiş kapı kurganın arasına aşağı sancı çekecek.
Benim işim bitmedi.
Bu
O esnada da bu nazik ki çayı gönden kuru bayramcıda doldum eve.
O gitti. O gitti.
Millete ben yemek vereyim. Hazır yemeklenme.
Akşam oldu. Gittim çıktım oraya yukarıya.
Gelen bayramcılara yemek verin. Ediyen anam yok.
Ha satmayı sağ ol. O satı sağ ol.
Biraz sonra geldi böyle ama anam millet gittikten geri geldi.
Çoğu öldü onların da. Tüfekçi de sağ.
Geldi, Alemaya uşak oldu hemen.
Çıktım oraya akşam Akşam da kayıp bacanağı ya.
Alema geldi. Bayram akşam işte. Kurban mıydı?
Onun yanında kalıyor.
Hamakta yatıyor, hamakta.
Alacak yer yok, bir şey yok.
Ondan sonra
Ben Kurban Bayramı. Kurban Bayramıyım.
ne bayram olduğunu
Onu nereden biliyorum biliyor musun?
İkisi bir yatakta yatıyor.
Demek ki 6-7 yaşlarındayım. Şadiye bulam
Bir de sallıyor kendini.
bakıyormuş bana o zaman demek ki.
Kendi çıkıyor.
Şeyde 6 yaşına ne zaman gireceğini ben diyormuşum kurban diyemiyorum. Gürgen Bayramı diyormuşum.
Yasak mı dedim.
Gürgen Bayramı'nda
Bayramı deme işte onu
Gürgen Bayramı'nda 7 yaşıma gireceğim diyormuşum.
Uşağının mürüvvet kızı nazik hep doldu bizim ev bir sofralık kişi ben bunlara yemek verdim.
Ondan sonra sen bana borcun olduğunu bilmiyorum dedim. Bir işinin dedim senin yanında veririm.
Ondan sonra öyle şey yapıyorduk.
Biliyorum dedim, işi bozdum seni gönderirim işe.
Bu
Ondan sonra 5 işini
Çakır dayının anası, kaynatan anası, Haydar dedemin nesi oluyor?
Karı dedim, Verin dedim verim.
Halası diye.
Onun halası oluyor. Babasının kız kardeşi.
O zaman dedim sen de
Çakmakçının kızı derler. Haydar dayım diyor diye kaynam dayım dayım diyor onlar.
Ondan sonra-
Ha. Kayınan anası, anası da onlardan.
Kayınanın anası, Bunların anası kız kardeş.
Ha, şimdi o.
İkisi de çakmak değilse çocuklar değil.
Tamam.
Emine teyzemle abamın anaları teyze çocukları bunlar.
Şimdi dedim boğazına basacağım, boğazına basarım dedim,
He.
Tabii.
Çünkü
bu parayı da senden alırım.
rahmetli
Ulan
Biri Ahmet
Fatih abi
bacana var hepsi de adam dedim.
Ağa'ya varmış bıçakçı.
Aldım, boğazına
he.
Biri de buraya bunun dedemin ismi Hasan, onu sonra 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 bir anlayamadı.
basarım dedim, bu parayı senden alırım. Ama almıyorum dedim, istemiyorum bu parayı.
Bu babasının buraya varmış.
İstemiyorum dedim. Bu paradan vazgeçiyorum.
İki kız kardeş.
Ha.
Yarın saat 12'ye kadar çalış dedim.
Bundaki bacanak oluyorlar.
12'den sonra senin dedim işin bitti.
Bacanak oluyor işte kayınlam hala buraya bayrama gelmiş bunun kocası.
Ondan sonra işte bu Haşim, bacana, ondan sonra
Buraya Haşim buraya bayrama geliyor.
Hı hı.
bu rahmetli Sadık eniştem olsun.
Kaynatama.
Hepsi de ya hani
Kaynam o zaman onun evli Haşim'le. Buraya bayrama gelince burada hastalanıyor Haşim.
Haşim. Buna ya şaka demiş, öyle
Haşim burada bayram günü hastalanıyor.
Haşim kaynanan kocası mı
yapmıştı, böyle etmişti
Eşref'in
oluyor?
falan diye
babası.
He. Eşref.
işi şey etmeye yok dedim.
Hasan Gül'ün babası.
He.
Hasan Gül'ün babasıyla kaynam evliymiş o amcası çocuğu.
12'ye kadar çalışsın, 12'den sonra
Hı hı.
Buraya kuru bayrama geliyor.
bunun işi dedim bitti.
Bayrama gelince kaynatama bayrama geliyor buraya.
Böyle böyle yani orada bunlar şey yaptılar.
Yine demek ki akrabalık arada var enişte.
Onu özür dilettirdiler bari bir şaka dediğim gibilere.
Buraya bayrama geliyor. Şimdi kaynamın anası kaynese diye ya Haşim'in.
Öyle şey ettim.
Bu da tabii şey, bu da akraba, bunun anasından da kız kardeşti ya.
Ondan sonra da Almanya'ya geldi.
Buraya bayrama geliyor. Gelince bu hastalanıyor bir anda.
Almanya'ya istek almaya geliyor. Bir yerin istek alamaya.
Bura hastalanınca kaynatam bu Haşim'i alıyor buran şaşo.
İsteği ben alıyorum. Benim yavrum benim aldığım isteği yatırmaya giderken birine denk geliyor, başkasının isteğini alıyor, oraya onu yatırıyor.
Boğazın şey Akgirez'in yanı var ya bizim mezarlığın yanında. Oraya varıyor. Oraya çıkıyor, oraya kadar indiriyor bu Haşim'i. Bir anda bura hastalanıyor bu.
Allah Allah.
Hastalanıyor, onu kaynam anlatıyordu bu.
Benim isteği yatırmaya. Ben bedava yapıyorum, onda parayla yapıyorum.
Hastalanınca Fatih, Fatih diye bağırıyor kaynama.
Ha?
O zaman hani evlilik yok ya.
Ondan sonra Almanya'ya bu geliyor.
Teyzesinin kızı. Bıçak çuvalı bağırıyor kaynama.
Yatacak yer, Haşim'ine yine ikisi bir yatakta yatıyor.
Fatih gel şu Haşim'i buran al buraya kadar götür bu uşak hastalandı diye.
Yatacak yer yok. Bir yere bir yatak koyacağım, o yatağı alacaklar. O benim adamım.
Kaynam da geliyor oranın Akgirez'in yanından Haşim'i alıyor gidiyor. O yatış Haşim böyle şey falan boşanıyor öyle laf yollarından.
200 mark alıveracak şeyi. Yok dedim.
Evini.
Hmm.
Bu yatak buna verilmeyecek.
Birini yıkıyordum, birini giydiriyordum.
Verdim dedim.
Birini yıkıyordum, birini giydiriyordum diye kaynam. Bir tek evin içi.
Bu dedim bir adam olsun.
Bir kör uşak beşikte.
Adam olur öğrensin bu Haşim yanında hepsini diyorum.
Eşref beşikteymiş. Hasan o zaman karnında daha yokmuş böyle.
<clears throat> Bu adam olsun dedim.
Karnında 2-3 aylıymış.
Adam olur öğrensin.
Bir de beşikte bir Rafık diye derli bir kör uşak gözleri görmemiş.
Ondan sonra dedim. Yok. Yatağı da verdim efendim buna.
Allah Allah.
Onun kocasından sonra ölmüş o.
İşi bırakıyordu yine.
Eşref de beyaz şeyli de 2-3 yaşında de ya.
Sonra yine geldi bu Haşim, sen bilirsin.
O uşak da beşikte de. Adam öyle de ya. Adamı gömdüm de ah kızım nerede.
Yine yatağı alıvar senin benim yaptığım iyiliğe bak.
Bütün millet bana bakacak oluyordu. O da Karaca uşağı, Cemile bu tereti anası falan.
200 mark vereceğiz ya.
Biz bakarız, biz ederiz, namaz kıl, sen beni böyle ettiren mi?
Benim adamım öteki. Benim arkadaşım.
Bir tane kapımı bile açmadı kimse de.
200 markı da verdim ödedim, bu vicdansız da öldü gitti.
Yoksulluk bir yandan. Birinin işini göreceksin de bana bir peyiklik verecekler değerli.
Yatağı da bedava alıvar mı ona göre.
Böyle kaynama
Kaynana mı?
Bak ben daha nasıl iyilik yapayım?
anlatıyordum bak. Kaynam her şeyi bana anlatıyordu. Ondan sonra işte arada durup dururken bu Hasan oluyor.
Bu tüfekçiye de dedim ya ben dedim hep dedim sana buluyordum kabahati. Yani Sen dedim haklıymışsın.
Hasan'ın öldüğünü, o Hasan'ı düşüreceğim diye kemre köfünlerini almış sırtına.
Kara sen onları tanımazsın dedi. Onlar dedi ne uçurmuş sülalesi.
Beşikte uşak diye, eşin diye, adam öldü diye.
Bunlar bile bile borcunu inkar ederler dedi.
Bir de bu olmasın diye diye kabaklı kemre köfünü dolduruyormuş, uğraşıyormuş orada.
Bile bile dedi borcunu bunlar inkar ederler. Bu ne uçur sülalesi ve hepsi böyle dedi.
Allah Allah.
Ya?
Babam da diye camdan, Fatih ben seni koruyayım.
Bunlar çünkü o da ben buna alakadar olsaydım hepsini masrafı ben
Sakın yapma diye bağırıyormuş orada.
He.
çekecektim.
Keşke düşürseydim ben bunu der Hasan
Bana inkar edeceklerdi bunlar dedi.
Bu Bıçakçı köyünde amcasının oğluna var
Borcunu inkar ederlerdi. Bunlar hepsi
Ha, bir
evlendi.
hakikaten de öyleymiş.
amcasının oğlu bir tek Karacan
He.
Bile bile sana olan borcunu inkar ediyor bunlar.
kızıymış onun anası da. Karacan köyündenmiş o Haşim'in anası.
Hmm.
Karacan köyüne gelin oldum ben diyordu.
İşte bir kere yakaladı beni şeyde.
Hani Bıçakçı köyünden Karacan köyüne gelin olmuş.
He.
Sonra babasının yani oğlu yok ya.
Sahilde bir kere çarşıda beni yakaladı.
He.
Oraya gelmiş. Kızla da hep ufak bu Emine Zemgül, Atiye Zemgül, Hatice kız gibi ufak.
Turisti yemeğe davet etti. Götürdü bir kere işte.
Dört kız da bir kaynama büyük.
Aa,
Biraz şey yapmış da nasıl olduysa.
Evlenmiş ondan işte.
Ha.
Sağ ele de ben de babam böyle
aklına gelmiştir belki öyle
Ya bu
bağırıyordu diye ya.
yaptıkları da.
aslında ya biliyor ona o adam eden ona şeyden ve yani dediğim gibi yapılan iyilik konuşmaz
Haşim'i de anam çok seviyordu diye. Haşim'i böyle karı bağırınca
Şimdi
ama
tuvalete etmiş kaynam sırtında.
ben biliyorum epey zamandan beri zaten öğrendim de.
Orada kuyulu varınca bu Haşim anası da anasına bağırmış.
Şimdi gelin yalnız kimse yok yanında.
Ana yardım et bana diye. Anası da tuvalete varınca görüvereyim Haşim'i.
Şimdi orada sahilde oturur. Yalnız başına çay içer.
Bir bağırıyor da karının bağırınca Haşim'in aklı çıkmış orada.
Şimdi biz oraya doğru geçiyoruz. Tanıdık biri geçerken ayağın kafasını bir tarafa çeviriyor.
Hani yavrum gitti diye.
Görmesin hani yanına. Ben senin yanına zaten gelemem ben.
Haşim'in de aklı çıkıyor da 40 gün yatakta kalıyor mu o zaman?
şeydi işte Fatih, Fahri
Hep altına gidene
Hı hı.
Fare de
de yapmış
bilmez diye.
pis de.
bizim uşaklara bile yapmış ya.
Onları öyle yaptım diye anam çok seviyordu damadını diye.
Çay ısmarlamış ya ben bir çay içtim kalkmış çekmiş gitmiş.
Ha.
Ondan sonra böyle durup dururken anası da işte babası şeydi, kızla büyüyor.
Şimdi bunlar ikisi aynı şey.
Bu Emine dizem de abime vermişlermiş.
Yaşar'la ikisi de rahmetli de.
Hani kaynatam yapmışlarmış.
İkisi sahilde akşamları hep otururlar.
O zaman topçu kızı Buğra.
Bir akşam çay parasını biri verirmiş.
Topçu kızı denilen eniştemin babasında mı?
Bir akşam biri verirmiş.
Ha, Buğra'ymış o zaman.
He.
Şimdi
Bundan oğlu olmuş şey. Orada mezarı duruyor ya üst tarafta.
bir akşam
O zaman upuzun mezar var ya taşlarla.
şey de çağırmışlar, Bekir'i.
O topçu kızından olan Sato'nun ismi de.
Bekir de
Bak.
Tabii ora
bizim oğlan afet evlerinde.
Ha, Bekir
Gülsün yengem
Beni de
kayınçosu ya Bekir.
nişanlıymış onu.
kayısısı.
Topçu kız şey topçu kızından olan
Topçu kızın
Biz de biz sahildeyiz.
oğlana.
oğlanı Gülsün yengem nişanlıymış Karacagül'den.
Sen de gel burada beraber oturalım çay içelim.
He.
Gülsün yenge nişanlıymış. Bu Satu da işte onun ismi Ayancık'ta okuyormuş eğitmenle.
Bu sefer Bekir Ahmet'i de götürüyor.
Ortaokulda
On
Teyzesinin oğlu ya
okuyormuş.
Ha.
Malasyo'nun. Onlar aynı binada zaten orada.
Okurken bir akşam köye geliyor.
Beraber gidiyorlar oraya.
Gelince oğlum diye kaynatam bize bir su içim, bir içim su vereceğimiz yok diye evde de ya.
Oraya şimdi bir gece önce öteki hangisi çok mu ver, az mı ver, nasıl oldu?
Ben de bu kızı nişanladım sadece Ali Osman'ın kız kardeşini, Gülsün yenge.
Şimdi oraya iki kişi daha gelmiş ya.
Gülsün yenge.
O da diyor ki vallahi baba de benim gözüm ileride ben okuyacağım de elin kızı de size ye hizmet eder ye etmez de ben karışmam de o zaman.
Şimdi çıkarıya şey parasını veriyor biri. Bir tanesi. O akşam parayı veriyor.
Hani nişanlamışız değil mi de.
Şimdi sen para veriyorsun ya.
Oğlum de bize belki bir içim su ver diye de ya hani seninle ev vereceğiz.
Paranın üstünü hangisiyse artık onu fare mi yaptı, Yaşar mı yaptı onu bilmiyorum.
O da diyor ki vallahi benim gözüm ileride baba ben okuyacağım de ya.
Şimdi dün akşam ben senden fazla mı verdim,
Beklerse sizi bekler size işine görse bir içim su verir de.
Yakışıklı bir delikanlıymış.
az mı verdim hesabına senin paranın üzerine hemen öteki
Çok güzel delikanlıymış Haşim.
Öyle duydum ben yani.
Ha.
Ondan sonra derken bir de bir tane geliyor yayancıktan bir hastalanıyor.
Garson götürüyor Paranın üzerinden
O sene birkaç tane delikanlı gitmiş.
kapıyı Başlamışlar birbirlerine.
Bir hastalanıyor, yatakta da gidiyor.
Sen vereydin, ben verdim, sen vermedin.
Bu Gülsün yengem şöyle çilek kirazı var bizim evin yanında.
Ben yok, ben veriyordum.
O çilek kirazının yanına gelmiş.
Bekir de demiş, bir daha demiş, beni buraya çağırma.
Orada ağlarmış. Aşağıdan namaza geliyorlar.
Bekir onlar gibi değil, Bekir onlar gibi değil mi?
Beni demiş bir daha, o aslında onlar Ahmet de gitmiş ya.
Onu oradan alıyorlar, götürüyorlar, ayak
Belki Bekir'e
Ya bir kişi geldi, yemek yese ne olur, bir çay içse ne olur?
Yok, öyle bir şey yok.
Açılmış. Hep kaynama
Ondan sonra beni demiş bir daha masa
Allah Allah. Cenazesinde
Cenazesini Gülsün yenge orada ağlayamış.
Yapacağımız
Karnını tutmuş götürmüş eve. Götürünce ayak yanına oturtmuşlar bunu.
Öyle işte yani. İnsanın her şeyi iyiyse iyi konuşulur, kötüyse kötü konuşulur.
Orada ağladıkça ağladıkça Gülsün derler, der gözleri bir hafif açılmış adam.
Allah Allah.
Öyle der, kaynam der be.
Gidelim mi? Kiraz biraz toplayamadık.
Neyse.
Kalkma, kalk
Kiraz toplayamadık.
Öyle oldu, böyle oldu.
Ne?
Toplantı var bu akşam.
Anam şey dövmüş bu Alem anam. Kiraz köyüne.
Yöneticiyle.
Ha?
Yukarı.
Aha.
Orada Moşan'a.
Kiraz köyüne dövünce anam
Abi sade Oğuşan'ın ben değil.
Kim dövmüş?
Binada olanlar gelecek.
Alem Anam kimi dövüyor?
Anamı.
Bize vermişler mi?
Niye?
Orada kavga diyor ki ya saman bir yere kiraz toplarken ona kiraz
Ben ona niye soracağım? Benim de hakkım bu.
Geline.
Herkesin hakkı bu durumda.
Allah Allah.
Hani yönetici biliyor.
Tabii ondan sonra bunu anam doğran
Onu yöneticiliğe niye soruyorum ben?
bırakıyor.
Bir gider aşağıdan burası da benim gibi boşa.
Gidiyor bu aşağı gidiyor. Kaynatam da harmanda oturuyormuş.
Herkes o bir yer şey etmiş orada.
Bir bakıyor
Değmenci dedi ya herkese birer tane kömürlük diye.
Bak ne de.
Değmenciyim hemen.
Nereye gidiyorsun de.
Değmenci, kömürlük değil.
Ağlayla de böyle be oldu böyle
Değmenci.
Almış.
oldu de.
Haraç yapılacak demiş.
Köyüme gidiyorum. Nereye gidiyorsun köyüme de.
25 oldu önce binanın altına.
Ha.
Bak vermedi yere konuşma.
Bak bunlar bana.
Akraba ya.
Ha.
Planda önce haraç yapılacak, onun için vermiş oraya o.
Senin baban da kendini beslemeye de. Gel buraya benim yanıma de ben sana bakarım de.
Değmenci Bizim binanın olduğu yerini müteahhit.
Git buraya aşağı de. Gel buraya ben sana bakarım de ya.
Yani birinci kat altı garaj olacak.
Ana baban diye evinde o zaman ekmek falan ekin ekmek zayıf.
Olmadı.
O da yapmamış, onun için değirmenci bayağı şey yaptı, bozuk attı ona.
Gel buraya de ya. Benim de evde bir şey benim yanımda dur. Git buraya de ya.
Bana söyledi böyle böyle diye falan.
Buradan çoğuruyor ya.
Bina yapın benim şeyden haberim.
Hep anam
Belki de söyledi.
Koruma yapıyor.
Ben dedi bir kişiye daha söyleyen şeydi.
Hala sözümü verdim gece 3500 başlıkla.
Ondan sonra
Bak dedi, girdi kapıya
hep bir yerden bir araya gelmeyince yalnız başına bir şey yapamazsın.
Bak dedi 500 lirasını dayımın hatırı için almayacağız dedi. O baba babalık yaptı.
Yapmak için birer plakaj yaptılar.
Onun için işte bu şey çok
Şimdi arka taraf park olacaktı.
Ay şimdi aşağı gidecek.
Şimdi yapmışlar arka tarafı park yapmışlar.
Senin baban dedi kendini beslemeye demiş anama.
Orada ne yapacak?
İki tarafını da beton
Ha, sen de nereye gidiyor oraya demiş.
850 lira falan kişi başına şey
Adı da çıkacak bırakmış
Ha.
O yanki binada yok, onu yapmıyor.
şeyini diye.
Şey diyor. Bak,
Ama burada oyalanırsa o kası geçene kadar.
Hem o kızı geçer hem ben sana bakarım demiş. Gel benim yanıma demiş.
En fazla da yönetici ve 12 kardeş.
Ben senin yabancı değilim demiş. Anam buran diye benim çoğuldu dayım der.
Alt katta en fazla onları orada kullanıyor.
Dayım bambaşka.
Onlar için daha iyi.
Hep bizi iyi deme dayım.
Dün akşam biz Kiraz topluyorduk az bir şey.
Herkese der. Hüseyin bambaşka.
Para dolapta var, varsa götürün.
Onun için işte her şeyleri ellerini avucunu açıklığından her şeyi
Kiraz mı?
Kiraz.
şey diyordu.
Ya biz demişini gidince toplayamadık herhalde.
İşte anam onun için beni buraya vermek istedi.
Yavaş
Onları toplasan da artık gari
Ben dedi göreceğim seni. Anam gördü beni, görmedi mi?
Gidiyor da.
Anam baktı bak şimdi Allah'ı var.
Ama ona şey
kurtlanmaya başlıyor.
Her şey aşağı benim elimden peştemal aldılar.
kaynatınca onların yüzüne çıkar kurtları.
Bize aldık diye çarşıdan aldılar,
Atarsın kurtlarını yersin.
<laughs>
vermediler. Boğazından ilikliği aldılar, vermediler.
Kirazı kurtu ya, kirazın içinden çıkıyor aslında kurt ya.
Anam uğraşa gidiyordu. Kızım neyi lazım?
İçinden çıkıyor tabii.
Kızım neyi lazım?
Ben yerim, bu yemez de.
Benim bir peştemalın dalı vardı.
Ha?
Deme ona deme.
Her şeyimi bana anam ayağımın lastiğim, her şeyimi oldu
Ha?
Deme deme.
bari. Ha buna ne
Yemem ya.
Deme.
yaptık ki? Buraya ne aldıklarını bile başıma
Ha onu demem.
Ha, haberi yok, boş ver.
kalktılar.
Dersem yemez o.
Ey gidi.
Öyle. Abine sordum.
Almadıklarını aldıkları şeyini bırak da eniştem askere gidince mine
Başkası dedi alabilir dedi değmenci.
Ha, açtığını
Oraya dedi
bizim yukarıya geldin bana
durdular.
karacığınızı dedi alın
kalsa.
O 1,5 sene durdu.
dedi.
Hı hı.
Sen oraya orada değil mi diyor dışarıda.
Ondan hatırlıyorum işte.
Ya ben abi babam yeme
O bizim oraya geldiğini hatırlıyorum yani.
Benim düğünde bunlar ufadı böyle.
alırım oradan aslında.
Ha.
Lan bir akşam Şükrü dizem geldi.
Ya garaj yerlerini alıyor.
Çam su yolundan geldi.
Herkesin kömürlüğü olacak
Ya dedim ki
Doğuda geldi
değil mi?
kömürlük bir yer olur aşağıda.
kaya başında buraya.
Ha.
Hiç nerede kömürlüğüm deme.
Uşaklar benim için geldiğini anlamışlar buna
Bu bakmaya gidip de.
Ya bahçede lazım aslında onların önce ben yerimi koy hazırlayacaktım orada ama şey yapamadım onu.
Nazmiler ikisi. Çığırıyorlardı. Sen tavuk varsın böyle. Ta sen bilmiyorsun. Ağlayalım bu Şükrü dizem arkadaş.
Oraya bizden tarafta kaç tane 10 daire var.
Niye ağlıyorsunuz de aç mısınız? Ben sana yemek yok.
Bizden tarafta.
Bir şey de istemem.
Ha.
Öte yandan benim mesela işte bayram günü o taraf bir taraf bizden tarafta olanların herkesin orada bir parça yeri var.
Boyuna ağlayalım. En sonunda ben dedim arkadaş dedim. Beni gidiyor diye mi ağlıyorsun dedim. Ha dedi bunun bir Nazlı. Bu da düştü. Ha dedi bir.
Ben senin düğünü hatırlamıyorum.
Sen hatırlamazsın.
Bunlarınkini biraz hatırlar gibiyim ama bu çayırdan aşağı böyle mısır kazma sırası mı öyle bir şey bir hayal meyal yani.
Ben de 3 ay sonra nişanlandım.
Kalkıyorduk ama çay götürüyor.
Tamam çay içelim de eliniz yaz.
Ben de 3 ay sonra nişanlandım.
Zamanımız var daha.
Ey gidi.
Bu sizin düğün 60'ta oldu.
60'ın 12. ayın 22'sine benim düğünüm.
60'ın 12. ayın 20'sinde. Bunların
Bunlarınki 61'de miydi? Böyle yazda oldu.
62'de.
62'nin 3
62'de.
sizin düğün 62'de oldu.
aylıyken 3 aylıyken bu nişanlandı.
Bizim 60.
He, bunda pek şey demiyorum ben. Ben 59 doğumluyum.
İşte 62'nin bu 6.
A, 2 yaşlarında.
ayları mı ne? Yine enişten yoktu, gurbetteydi.
At, ha,
Böyle bir mısır mı kazıyordu?
biz 6. ayda dedik. O babası Temmuz tutturdu o zaman.
Tabii. İşte bu 7. ayları falan oldu bunun.
6. ay sonra 7. ayda o oldu.
İşte öyle bir şeydi.
Mısır kazmaları böyle Karacan şeyle çayırlar onların ya.
Bittiydi.
O aşağı yol vermişler yani gelin almacıya diye duydum ben.
Belli belli.
Şey yol deyince şimdi şey bazı fedakarlıkları vardı şeyler.
Ha, öyle
Yok onlar hani
Karacanların
yapmışlar yani.
aksi deme yine öyle bir şeylere yine bir şey yapma.
o öyle şeye oradan
Yani yol, gelin almacı gidecek, nereden gidecek?
Ha ha.
Misir.
Ha ha
ha,
Buna
tabii. Kaya başından aşağı nasıl gelecek ki dağdan da?
Evet.
O zaman dedi şey, Bekir Gülcan'ın patika yolu olmaz dedi.
He.
Gelin almacı dedi buradan gider dedi.
Yol vermişler öyle duydum ben.
Serbest dedi yani şeyler.
Misiri içinden aşağı
Öyle şeylerini ve bazı
ama misir içinden gelme at vardı. Ata bindik. O nasıl bindik? Misir falan yoktu o zaman belki uğraşayım.
bilemiyorum onu.
Orak mı biçildiydi bir şey yok.
Vallahi işte bir yol şeyi davası vardı bayramın şeysi gibi ama o zaman
Tabii çünkü misir olsa ata mata binemezdik. Atı matı koşturduk onlara.
seninki de bizi seninki de miydi bizimkindeydi bilmiyorum değil mi o yol şeysi.
Tabii sizinkinde tabii.
Hani oradan patika yol diye girip şeyle var mıydı bilemiyorum.
Benimki 12. aydaydı zaten. Her şey kalktıydı yine.
O zaman herhalde belki de kalktıydı mahsus şeyde.
Seninkinde de %100 el olmasa, buğday muğday olmasa misir olsa o kadar at mat yarıştıramazdı.
Ha, evet. Bir ata mata falan da binler ki bu buğdayla falan kalktı mıydı bir şey yaptılar.
Tabii. Ata bindim ben. Trabzon Harmanı'nda da Eşref abim endirdim beni.
La.
Hala o Şevket gibi at yarıştırıyor ya koyun atlarında.
Hadi şeyle.
O da benden at alacağım işte o da yarıştıracağım.
Ne oldu?
Öyle işte.
Ben de bir daha binmedim.
Ver.
Öyle ya canım.
Harman kırağını endik, enmiş attan gel diye çak, binmeyen dedi.
Arabada sür de gel. Arabada değil mi? Tutkan.
Ben oraya
Öyle ya.
Sür de gel.
endirdim, binmedim.
Doğru.
Görmedik bayramı.
Hani bazı şey geçiyor. Sanki o tutuvarmış bu atı da.
Ha.
Yani.
At boşça gitti aşağı çay koya.
<laughs> Evet.
Binmedim bir daha. Ne gün şeyli oldu. Onlar hep şimdi rüya, aynı bir rüya olmuş. Eski şeyler yine unutulma ya. Yenileri unutuyor da.
Rahmetli anam da onu şey yapardı, konuşurdu böyle. Bazı ben konuşturdum onu. Eskilerden.
Onu anladı işte. Kaynım anlatıyordu eski şeyleri. Kaynım anlatıyordu bu Almanya'da. Ama kaynama derim ki senin şimdi bir şey olsa nereye gömeceğiz? Çarçuk önüne mi gömeceğiz, yukarı mı derim. Böyle sorarım ben.
He.
Vallahi derim ben ölünce şu gavurun çamının dibine aşağıda gömmeyin der.
<laughs>
Emme der. Benim gideceğim yere ben giderim der. Emme der. Ben uşağımı yani isteyen der. Hani ilk kocası ya Şaki. Aslında Haşim'in yanına gömülmesi lazım o aşağı. Seni Haşim'i hani onun yanına mı gömelim, yukarı mı gömelim sonraki kocanın yanına?
Yukarıda da var, aşağıda da var.
Ha. Vallahi beni nereye gömerseniz gömün dedi. Çamın dibine gömmeyin. Emme dedi ben oğlumun yanına gideceğim.
Hüseyin.
Hüseyin. Onun için oraya yanına koymuyor onu. Sonra buraya buradan Hayriye'ye de demiş. Sonra demişler ki nereye gömelim falan demişler ki ben de gelirken enişteye dedim. Bak anana böyle böyle dedim bir çaçığını şey etme dedim. Ananı dedim yukarı istet dedim. Oğlumun yanına gömün ben de dedim. O zaman işte sattı demiş gelince sonra şeye de sormuşlar. Putlon Hayriye de demiş rahmetli. Bana da söyledi onu diye. Onun için buraya gömdü. Şey yırık dudaklı dedi ya bir gün para vermez diye kavga diyorlar işte yine. Anasını sökeceğim işte mezarı vuran kapatıp önden bıçağı çıkın el edeceğim. El et dedi ya şey.
Hasan Hasan abi mi?
Ha?
O da gari. Ağzına geleni saydı.
Ya Hasan abi
Köpek be, köpek.
işte
Anasını oğlan sökeceğim işte. Aşağı götüreceğim.
şey yapıyor yani.
Zamanında niye yolladın yukarı madem?
Ele canım.
Niye masrafını etmedi? Anasının namazına geldi. Böyle uşaklığına borç ödeyiver. 500 mark vermiş adamın kafasına atmış. Ta yakında konuştu. Böyle o Yaşar mı ne o?
Yaşar şeyin borcunu eniştemden istemiş.
İstemiş işte oran kafasına atmış. O körene o körene.
Yani ya sen Hasan tabi tabi Hasan Velioğulların eniştesi.
Öyle. Belki de öğretmişti, gitmişti de Yaşar'ı. Abim Ha?
Oradan evli.
Sen böyle uşağınla Murat öyle ya.
Benimle ne alakası var? Ben onun kardeşiyim. Kesesi ayrı, şusu var, busu.
Belki de Yaşar'a gitmiştir de benim satı geldi buraya.
Tabi tabi. Nereden bir Yaşar eniştemi tanımaz bile belki de.
Onda tabii. İşte bilmeyen işte o zaman anamın namazına var yan dedi.
O öğretmişti o.
Onu rezil etti bir kere böyle telefonda en son. Anamın namazına geldim dedi. Böyle uşaklarıyla ta yeni dedi merhaba dedim. Senin yüzünden kafasına attım 500 markı dedi. Böyle telefonda. Orhan dedi, ben senden bir para istedim. Başka ne yapayım? Ta ne yapacaksın dedi böyle.
Evi niye sattı?
Ha? Ta ne yapacaksın dedi.
Ayancık'taki evi niye sattı?
Öyle ya.
Hayır niye satıyorsun evi? Sen başka bir şey mi yaptın?
Evim gitti. Ya ne yaptım?
Başka yerden ev mi aldın?
Buraya evimde de durgudum ben onunla. Evimde ne sandalye bıraktı ne bir şey aldı gitti ya aşağı.
O da rahmetli oldu şu Musa'nın Yaşar şeyde Büyük Opruk'ta. Ali Kuzu'yla onun da bir çift öküzünü yemişler.
Burada Bıçakçıköy gitti diye sen atla gel. 500 lira uçak parası ver. Gel buraya abim sokakta kalmış. Dedi, götür buraya evine koy.
Hı.
Evine koydu. Buradan gözünü sevdim Bıçakçıköy'üne inerken şey Ayancık'ta gevendiler ya Afet evine. Sen buraya evde. Bir de ben oraya indim bir gün.
Abla onun hepsi afolu da bu cenazeye gelip de
Oraya girdim. Hadi gelin seni şunu götürdüm buraya, şunu götürdüm. Benim hep eşyalarımı Allah hep zehir olsun. Kimde aklım varsa.
yani hepsi şey olur da cenazeye gelip de sen bir de cenazeye iştirak etmeden buranın geçip gitmesi var ya
Etme, etme. Vallahi etme. Kazandığımızı götürdük oraya verdik. Benim evde hepimiz hak. Bir de git. Ben şimdi onu koyacağım bunlara göğüse.
bu hiç hoş olmadı.
Ben bu sefer Mustafa'nın oraya gidip geliyormuş dedim. Bak Yaşar dedim.
Nasıl?
Bu sefer bunu telefonlaşıyormuş. Yani gitmişler de Sarıgazi'ye. O Yaşar dedim ben.
Ya o,
Şimdi dedim köye de buraya eve geldiler dedim. Bir dedim köylere varınca Mustafa köydeymiş diye buraya götür.
Ne iş yaptın mutfakta?
Onu vallahi dedim oralara parçalarım.
İşte bir yemek
Uymam bayram. Buralara görse uymam. Kapıyı açmam. Hiç kim açmam o adama ben.
abla abla seni dargın diye hadi Bir başkası dargın olamaz da onun buraya gelme şeysi yok.
Tamam, dışarıda Geliyor. O gelirse bayram.
Gelir değil mi?
O geliyor.
Onu buraya o kardeşinin cenazesine gelip de cenazeye geliyorum diye cenazeye iştirak etmeden buradan terk etmesi çok ayıp etti yani.
O yüz bulsa Murat geldi buraya. Böyle titreye yenge. Yenge niye gelmiş?
Gelmeseydi mesele değil.
Yok o zaman yok.
Gelmeseydi mesele değil. La geliyorsun, cenazeye iştirak etmeden gidiyorsun. Ne yani? Seni adam kalkıp da seni cenazesinden mi kovacak yani?
Geldi Nevzet'le falan konuşmuş Ayancık'ta ne zaman geliyor demiş.
Terbiyesiz. He.
Ya, bu akşam bir şey imzanın yüzünden Perşembe 29 Ekim miydi neydi o zaman? Bir imzanın yüzünden bir gün bir gece kaldı şu.
Terbiyesiz. Çok orada çok şey yaptı yani.
Ya ben bir tane ben onu niye yapayım? Neyle kaynı niye yapayım ben? Bayram niye gelsin benim sen? Hem barışık olsaydı var ya bizim uşaklar barındırmazdı. Telefon telefon üstüne. O zaman bile Aysen'le telefon etmiş.
Biraz da iyi oldu. Gidelim.
Vallahi biraz da iyi oldu.
Biraz da iyi oldu.
Vallahi gelmedi de iyi oldu. Bizim uşaklar barındırmazdı.
He.
Hadi o zaman hadi gidelim.
Var bir şey yapamaz da bana da der o telefon para diye.
He?
Bana da der.
O böyle olduğu da iyi oldu yani.
Vallahi böyle oldu da iyi oldu dokunma.
Sizi şey etmezdi.
Bülent işte şey Eşref.